Pig Lord is here. Support değişmek istiyor. Burası Lucian Nami. Ne almalıyız ya? I think Ezreal. What do you think? Caitlyn mi yoksa birden? Birden gelen Caitlyn. Allah. Trolledik mi ya? Oo, FF this shit game. Pig Clump. Burası Cleanse mi peki? Çok da Cleanse alasım da yok ama. Heal alacağım galiba ya. Heal bariyer. Ignite'ı çok kullanabileceğimizi zannetmiyorum zaten de. Lux, please go barrier dude. Böyle bir şey atalım. Fleet Footwork değil mi? Let's fucking go guys.
It's easy to overlook the cost beneath the gilding, but I never miss a detail.
Longsword mu başladık? Olur, olur. Yeah, why not? Big, bak Big Pig Dick Club. Yok, olmadı mı? O Lux, please.
Always maintain a proper chain of command.
Lux'la E'yi kaçırmak gerçekten şey ya.
I have all the evidence I need.
Hop. Okay.
An easy
Not bad, not bad. Lux bence çok önde kaldı ama Word gibi sanki.
If time never sleeps, then I best put on another pot.
Sanki Word gibi geldi. Sesim az mı geliyor? Alo. Sesim az mı geliyor? Ah. Yine mi öleceksin sen? Okay.
I will not tolerate lawlessness.
Lux'un peki E tutturamaması desem? Evet. Ama mutant ya biraz. Biraz mutantlık var mı sizde?
Cannot afford.
I think Lux mutant. <laughs> Warner tarzı Lux. Bize gelen Lux'lar hep böyle oluyor ya. Adamın eli, yani bir tane eli eksik. Muhtemelen tek elle Lux oynasam aynı olurdu baksana.
Up for a showdown?
My bad yazıyor ya bir de. Yo yo, my bad. My bad, you are mutant.
I'm on the job.
Ha? Hadi. Ah be. Close. Yeni keşfettiğim içecek arkadaşlar. İçerisinde 2 shot espresso, 600 mililitre süt, 5 kaşık kakao. Adını enerji deposu koydum. Oynadık mı burayı? Şuna birazcık vuralım. Sonra şöyle yapalım. Allah. Bura böyle biraz kötü gözüküyor ama. Ah. Yeni mi gelmişti ya? Fuck. Basabilirdik daha erkenden. Aha, ne yaptı bu? Yılı görmedim ya. Galiba fuck. Neyse. Sonuç olarak iyi oldu. Adı domuz ayıltan bayıltan olsun. Olur, o da güzel. Şuna bir daima bir şey yok mu ya? Şöyle bir hop dodge.
Fancy a treat?
Okay. Nunu muhtemelen geliyor, evet. Eliz geliyor.
Others do not.
Base atmayacağım. Ama Nunu da gelmiş. Şuna bir Q yok mu ya? Çok güzel. Okey. Durabilir miyiz daha? Bu kuleyi plate vermemek lazım ya. Elise'in bir daha gelmesi lazım. Red buff var. Canımız da olacak. Ulti? Aa, niye saldırmadın ya? Bro.
As expected.
6 mı olacak? Böyle bir değişik oynuyor. Evet.
Is
İrelia de geliyor galiba. Base atalım.
be good while I'm gone.
Nice. O hepimizi kesmesin ama. Niye geri gitmediniz ki? İrelia bayağı sıkıntı olacak bu oyun. Bilmiyorum ne yapacağız. Ne bir ulti atalım öncelikle. Adam öldü lan.
Brilliant.
Isır onu. Krebe oturdu, fark ettiniz mi orada?
Piltover is its people.
Ersin 6 pik. Aa, Ersin 6 pik. Yeni soyadı bulduk sana.
Professional is always aware of his surroundings.
Oy. Bir can. Hadi iyi oynuyorum. Dominating. Ben acaba Cait'in OTP miyim ya? Tak.
Even the smallest clue can break a case.
Ah. Bunu gelmiş. Merhaba. Kill this pig. Nice. Bana eskiden Katinal derlerdi. Katinal. Moka mı oluyormuş bu? Ben kendim ürettim bunu bence. What do you think? Ne yok mu ya? Şuna ulti atalım. Legendary.
Over.
Yok mu Mustafa? Helal olsun sana oğlum. Şey geliyor, İreli de geliyor. Aman diyeyim.
Finished before tea time.
Hı?
Mind the trap.
Adam burada değil mi?
Brilliant. Going somewhere?
Ama Lux niye oraya gitmedin ya? Yani diyecek bir şey yok. Lux niye oraya gitmedi? Herifi görüyorduk. Onun yüzünden öldüm bu arada. Zyra fazla vurdu evet. Ama Char öyle ya. Bye bye.
Guilty as charged.
Nice.
This time, Urgot, I'll send you to prison my
Çok güzel. Buna da. Ölmeyiz herhalde.
Steady. Immaculate.
Aced. Nice. 3.5 item Caitlyn. Şimdi başlıyoruz. Attack speed biraz ama az ama vurduğumuz ölüyor zaten. Nunu adamlara yardım etti ya. Yone. Ne yapıyorsunuz?
Let's do this by the book.
Okay.
By the book.
Devam edelim buradan.
I'm not here to serve. I'm here to protect.
Evet, bizimkiler öldü. Siz salak mısınız acaba ya harbiden?
Me?
Oyun bitiyor.
Hardly what I'd call a defense.
Kafayı yiyeceğim ya. Tristana geliyor.
Would have suited you much better, Urgot.
Ah ah. Neyse. Kaçtık, tamam. Dominik nerede ya? İyi, kule kaybetmedik. Bu niye ping diyor? Bu kaybetmek mi istiyorsun?
Celebrating?
Kötü oldu bu, biraz flash'ımızı kaybettik. Biraz sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Safe oynamamız gerekecek. Ama bu adam yani, bakar mısın ya?
Logic is relative.
Burst diyebilir miyiz ki? Adamlar gelecek.
Boom, headshot.
Burst deyip kaçtık bir anda.
Öldük gibi. O da öldü. Fiora bir şeyler yapıyor. Nash gitti ya. Yani burada yapabileceğimiz... Wow. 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 Aman tanrım dostum. Harika oynuyorsun. Adam oyunda ilk defa bir şey yaptı lan. Ne alalım? Rapid mi burası? Zhonya. Zhonya kötü ya. Rapid.
I'm back on the case.
Zhonya mı cidden?
This time I will not fail.
GA. Olabilir. İleriye flash flash atar belki. Ama evet herif. Şunu yesleyebilir miyiz ya?
Not from the scope of my life.
Öl lan. Nash Nash Nash. Yani GA aldık gibi ya. Rapid iyi olurdu ama.
Is always surroundings.
Ölmememiz daha iyi galiba hani. Ölüp dirilsek bir daha oynarız gibi. Flash da gelecek. GA aldım ya. GA aldım. GA aldım. Ölünce satıp Rapid alırız. Zaten adamların hepsi kısa range olduğu için bu oyun Rapid o kadar gerekli bir eşya değil. Hepsi zaten koşuyor üstümüze.
I do love a good mystery.
O ne lan?
Even the smallest clue can break a case.
Flash'ımız yok.
Let's move out. Immaculate. Mind the trap. Cheers.
Gelme. Her yeri trap döşedim valla.
Let's crack this case wide open.
Ne oldu?
Ne yaptınız yine ya? Yine bir şeyler oldu ve herkes öldü yani, ben anlamadım. Nerede öldünüz oğlum?
Prefers to taste duty.
Ananı. Tamam, hiç problem yok. <laughs> E'yi yanlış yere basmış olabiliriz.
As expected.
Oyun FF gibi ya, bilmiyorum, çok koşup koşup ölüyorlar yani.
I'll have this finished before.
Solo lane'lerimizin ikisi de useless.
I never miss.
Okay. Gale Force'umuz var. Hadi oynadık. Hadi hadi hadi. G var ya artık ama bir şey yapın be. Solo carry. Fucking GA, GA. Hayır. GA tek başına taşıdı orayı da. Siz harbiden şerefsizsiniz ya. Have some dignity. Tristana doğacak. Trollerlerse bitmez ha. Lan şuna vurun. Nice. Yani burayı feci taşıdık bu oyunu ya. Öyle böyle değil. Feci taşıdık yani. Boruyu göster. Pardon. 46K. Peki bu oyundaki en pick kimdi? Bakalım. Yone galiba ya. Yone 1, 2 Fiora, 3 Lux, sonra Elise. Gerçi yok ya, Elise de ping falan atıyordu random. O yüzden. Piggy's Pick.